Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizlere yine sizlerin çok sevdiği bir açılımla geldim. Ayrı, dargın, kırgın ya da küskün müsünüz? İletişim halinde olabilirsiniz ama belki şehir ya da ülke olarak ayrı olabilirsiniz. Dargınlık, kırgınlık ya da küskünlük vardır aranızda. Gibi gibi gibi. Eğer aklınızdaki kişiyle bu enerjiyi taşıyorsanız hadi bakalım ekran başına. Sizler için ayrılara özel iskambil açılımıyla sizlerle birlikteyim. Evet, en sevdiğiniz açılım için hazır mısınız? Evet, haydi bakalım canım gönül dostlarım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum. Ve tabii ki şöyle bir odaklanıp rezone olmanız için kartlarımla sizi şöyle bir minik bir süre baş başa bırakmak istiyorum. Evet, şimdi canım gönül dostlarım şöyle bir odaklanın, rezone olun ki biliyorsunuz önce can sonra canan mottomuz. Şöyle bir odaklanıp niyetinizi alın ve yine aklınızdaki kişiyi ve kendinizi düşünerek, ki bunu da unutmayın, bu açılımlarım kolektife, bütüne ve genele hizmet eden açılımlar. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait, kendi yaşantımla ilgili özel bilgilerime ulaşmak ve net bilgi almak istiyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımı izledikten sonra kanalıma lütfen abone olursanız, yorumlar ve beğeniler ve süper teşekkürlerle de destek olursanız beni mutlu edersiniz ki kanalıma da destek vermiş olursunuz. Ki biliyorsunuz ayrıca YouTube algoritması gereği yepyeni bir prosedürle ilerleyecek. Artık herhangi bir kanala üye değilseniz oranın videolarını izleyemeyeceksiniz. Bu yüzden dolayı da eğer benim enerjimde kalmayı istiyorsanız Kanalıma abone olmanızı naçizane tavsiye ediyorum. Hadi bakalım şimdi hazır mısınız? Şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Önce kendimizi, sonra aklımızdaki o dargın, kırgın ya da ayrı olduğumuz kişiyi niyetimize aldık. Haydi bakalım şimdi şöyle bir kartlarımı toparlıyorum. Güzel enerjilerimi göndererek hemen kartlarımızı şöyle bir yerleştirelim bakalım gelen enerjiler neler olacak. Yine diyorum ki birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olsun. En doğru cevapları alarak kolektif enerjime, rehberliğime niyet alıyorum. Evet, ne kadar kafalarınız karışık yani. Ayrı dargın kırgınlar, niye bu kadar böyle kafalarınız karışık bakalım. Hadi bakalım şimdi merkezden başlayalım. Gelen mesajlar ne olacakmış? Hazır mısınız? Oo, evet. Şimdi bakın canım gönül dostlarım, öncelikle niyet ettiğiniz kişiyle ayrılığınıza sebep olan bir kadın ve bir erkek geldi burada. Şimdi bu bir kadın ve erkek iş hayatınızdan olur, aile ya da arkadaş çevrenizden olur, akraba çevrenizden olur ya da ilişkinizde bir hırs ve kıskançlık sebebi olan bir kadın ya da bir erkek olur. Şimdi ben hep diyorum ya, kendi hikayenize göre alın diye. Bu yüzden de her birinize kolektifte uyacak şekilde yorumlar yapmaya dikkat ediyorum. Şimdi burada bir kadına bir erkek yüzünden evet yolların ayrıldığı, sizin bir başka yola, aklınızdaki kişinin de başka bir yola savrulduğunu söylüyor kartlarım. Ayrıca yine burada tabii mecazi anlamda bir yolu söyledim. Ayrıca yine burada aranıza giren bir yol, şehir ya da ülke mesafesini de veriyor kartlarım. Çünkü burada bir de deniz aşırı, bakın deniz yolu da var. Ya bir deniz, okyanus bir şey geçiliyor aradan ya da işte biriniz deniz olan bir yerde, biriniz deniz olmayan bir yerde gibi bir durum söz konusu. Şimdi burada sizin konuşmalarınızda, laflarınızda özellikle bu yaşanan ayrılık ya da bu araya giren mesafe ve araya giren, hani bu ayrılığa sebep olan kişiler ya da yol gündeminizde, yani sizin laflarınıza ve konuşmalarınıza yansımış. Yani bu laflarınıza ve konuşmalarınıza yansıması, işte birilerine anlatıyor olabilirsiniz, birileriyle dertleşiyor olabilirsiniz. Çünkü sizin konuşmalarınıza, laflarınıza ve söylemlerinize düşmüş bu durum. Yani an enerjisiyle ayrılarda durum bu. Hadi bakalım diğer kartlar ne diyormuş, devam edelim.
Ay çok gözyaşı dökmüşsünüz. İnanılmaz. Bakın gözyaşı ve ölüm kederi. Şimdi ben ölüm kederini söylediğim zaman çoğu zaman işte izleyicilerim bazen işte hani böyle bir ağır diyor ama öyle değil. Bakın ben bunu defaten İskambil destekli açılımlarımda hep söylüyorum. Psikologlar dahi bunu artık kesinlikle teyit ediyor, onaylıyor. Aşk acısı, özellikle ayrılıkta çekilen aşkla bağlantılı ayrılık acısı gerçekten yaşanmış ölüm acısıyla, ölüm kederiyle eş değermiş. Ama gerçek aşklar, gerçek sevgiler için konuşuyorum bunu burada. Bu da tabii ki size yansımış daha ziyade ve çok üzülmüşsünüz, gözyaşı dökmüşsünüz. Hatta ve hatta belki de çok sevdiğiniz bir yakınınızda, bir dostunuza, bir arkadaşınıza bunu paylaşmışsınız ya da o size bir destek vermiş, size yardımcı olmaya çalışmış. Eğer böyle bir durum söz konusu değil ise de hani kendi içinizde çıkış ya da çözüm yolları aradığınızı söylüyor. Yani bu döktüğünüz gözyaşı ve kedere dair ve bu ayrılıkla ilgili kafanızda zaten yapmak istediğiniz ve çıkmak istediğiniz bir yol da var zaten burada. Hani yine burada mecazi bir yol diyorum. Yani bu ayrılığı sonlandırabilmek ya da bir şekilde iletişime geçebilmek adına kafanızda planladığınız bir şeyler var imiş. Ve evet, şimdi yine bakın burada çok enteresan bir gündem. Şimdi bir kere öncelikle güzel haberle başlayayım. Çok sevineceksiniz. Şimdi bu ayrılığa bağlantılı bir sevinç var. Niye biliyor musunuz? Bakın, niyet ettiğiniz kişinin muhabbetinde, aşkında, sevgisinde hala sizin yatağınıza ve size olan özlemi. Şimdi burada yatağınıza olan özlem, burada yanlış anlaşılmasın, bir daha söylüyorum, parantez içinde çok eski bir açılım yapıyorum size. Ve bunu çoğu kez de belirttim, dile getirdim. Hatta kendimi tanıttığım kısımda da var. Rahmetli babaanneciğimden nurlar içinde yatsın. Ondan bana miras bir açılımdır bu. Çok eski bir açılımdır. Ve tabii eski söylemler, işte muhabbet, yatak, hane gibi. Şimdi bunlar o zamandan benim dilimde kalan kelimeler. Tabii ki ben de bunlarla telaffuz ediyorum ve hani bunu böyle çok genç yeni nesil anlamayacağı için de şöyle açarak anlatayım. Şimdi muhabbeti bir kere sizin niyet ettiğiniz kişinin aşkı, size olan sevgisi, sevdası ve bağlılığı ve yatağınızla işte sizinle tensel temasıdır, cinselliğidir ya da size olan libidosunun yüksekliğidir. Yani bunu yaşadığınız yaşamadığınız o ayrı. O sizin özeliniz. Ama burada size olan hani yükselmesi ya da size olan tutkusunu da göreceksiniz ki burada işte ondan sonra gelsin sevinç. Şimdi bunu nasıl görüyorsunuz? Bak, nikah kartı geldi. Şimdi burada nikah hem bu ilişkideki istenilen noktayı veriyor. Yani ya bir ciddiyet istiyorsunuz, ya evliliğe giden yolu istiyorsunuz, ya da işte adı konulsun istiyorsunuz belki de, yani evliliğe giden ya da yola girelim istiyorsunuz ya da evlenmek, her neyse işte yine kendinize göre alın burada. Sonuç itibariyle ayrı ya da dargın ya da kırgın olduğunuz kişi size muhabbetiyle, aşkıyla, sevdasıyla, sizin yatağınıza, size olan tutkusu ve özlemiyle gelecek ve bu geldiğinde de size öyle bir mesajla gelecek ki işte burada o son noktayı koyacak. Ama nikah enerjisiyle, ama ciddiyetiyle bakın ve bu da size tabii ki sevinç ve mutluluk olarak yansıyacak. Evet, şu kısmı sevgiyle ben de aldım, kabul ettim. Hadi bakalım devam edelim. Hemen akabinde yine bakın. Şimdi sizin de muhabbetinizde, ay siz yüz yüze geliyorsunuz. Allah'ım. Evet, çok uzun zamandır İskambil açılımımda böyle yüz yüze gelmeyi görmemiştim. Evet, yüz yüze geliyorsunuz. Zaten sizin en çok istediğiniz, sizin de muhabbetinizde, aşkınızda, sevdanızda, tutkunuzda en büyük arzunuz, isteğiniz şu an ayrı, dargın, kırgın, küskün olduğunuz kişiyle yüz yüze gelmek. Hem de onun olduğu yerde, hanesinde yüz yüze geliyorsunuz. Şimdi hanesi nedir? Ya onun yaşadığı şehirde, ülkede yüz yüze gelmek ya da onun hanesine belki de gideceksiniz. Belki ailesinin içinde olacaksınız. Belki onun yaşadığı ev, onun yaşadığı çatı altında olacaksınız. Ama bunu tabii ki kolektif olduğu için iş yeri olarak da düşünebilirsiniz. Onun yaşadığı bir mekan, onun bulunduğu bir mekan olarak da düşünebilirsiniz. Ama burada siz kesinlikle ve kesinlikle yüz yüze geleceksiniz. Tabii İskambil destemde zaman veremediğim için zaman veremiyorum. Ama yakın bir zamanda inşallah bir yüz yüze gelmek gündeminizde olacak. Evet, en güzel haber. Hadi bunu da sevgiyle alıp kabul edelim. Hemen devam ediyorum. Evet, bakın şimdi burada niyet ettiğiniz kişi size öyle bir gelecek ki kendi hanesinde, kendi yatağında, kendi etrafındaki kişilerle bir kavga ve bir münakaşa içine girmiş ya da girecek ve bundan sonra zaten size bir adımı olacak. Bak, o da sizin hanenizi özlüyor ve istiyor. Yani ben şu an bulunduğum ortamda mutsuzum, huzursuzum, tartışma ve münakaşalar içerisindeyim. Üstelik bazı kayıplar yaşadım.
Ve ben senin olduğun yere, senin hanene, senin yaşadığın ülkeye, şehire, işte o çatının altına bir yola çıkmak istiyorum. Benim kafamda böyle bir düşünce var diyor aklınızdaki ayrı olduğunuz kişi. Ve yine bakın yine bir gece yolculuğuyla, bakın bir gece yolculuğuyla bu. Hani bir akşam yolu vardır evet, ama burada özellikle size gelişi bir gece yolculuğunda olacak. Mesela bir hani hep burada dedim ya, bir gece ansızın gelebilirim diye çok eskilerden bir şarkı vardır. Belki böyle bir gece ansızın kapınızı çalabilir, bir gece ansızın bir karşınıza çıkabilir, ne bileyim iş çıkışında bir bakarsınız karşınızdadır mesela, örnek veriyorum. Ama bir ya da bir akşam yolculuğundan işte bir gece yolculuğu yapar, sizin yanınıza gelir gibi bir gündemi olacak aklınızdaki kişinin. Ve bakın siz aslında burada diyorsunuz ki benim laflarımda, konuşmalarımda, yüreğimde, kalbimde hep senin düşüncelerin ve fikirlerin vardı. Ben zaten bu düşünceler ve fikirlerle kendi yüreğimde, kalbimde hesaplaştım. Kendi kendime tekrarlar yaptım. Acaba işte ne düşüncededir, ne fikirdedir ve bana bir şekilde o yoldan çıkıp geleceğini biliyordum mesajıyla karşılayacaksınız. Zaten sizin hissiyatınızda böyle bir olayın da olduğunu söylüyor kartlarım. Yani bunu hissediyormuşsunuz da. Şimdi burada ayrılık enerjisine bakın, çok enteresan bir şekilde hani ilk etapta, ilk başladığımda da söylemiştim ya, bir kadın bir erkek enerjisi var burada diye, ya da hırs ve kıskançlık. Bakın aynı enerji patladanak burada da geldi. Şimdi burada ayrılık enerjisinde özellikle aklınızdaki kişinin tarafından bir kadın verildi burada. Evli ya da boşanmış ya da boşanma aşamasında bir kadın veriliyor burada. Şimdi buradaki bu kadın onun yakınında olan bir insan olabilir, bir akrabası olabilir, tanıdığı bir insan olabilir gibi gibi gibi, yine kendi hikayenize, kendi yaşanmışlıklarınıza göre alın burada. Çünkü burada bakın bu kişiden sebep ayrılık olduğuna dair ya da araya giren kıskançlıkları da buna katabiliriz. Sizin ya da onun tarafından geliştirilen. Çünkü burada bakın bu konuyla bağlantılı yemekli içmekli bir ortamda yüz yüze gelip bir, zaten yüz yüze gelme var ama bir de yemekli içmekli bir ortamda konuşmalar yapılarak bu ayrılığa sebep olan kişi, olay artık neyse bunların bir sağlamasını yapacaksınız, bir konuşmasını yapacaksınız bakın.
Ve bu konuşmada bakın en karlı olan sizsiniz. Bakın karlı olan derken burada bu konuşmanın, bu ortamın size yarayacağını söylüyor kartlarım. Ama burada tabii ki sizin çok doğru hareket etmeniz lazım. Söylemlerinize dikkat edin konuşurken. Benden söylemesi. Ve bakın evet şimdi geldik buradaki sıkıntılı enerjiye. Şimdi bu ayrılıktaki sıkıntılı enerjilerden biri de maddiyat. Maalesef ki bakın paradan sebep bir sıkıntılı gündemin oluşması. Ayrıca yine aklınızdaki kişinin sağlık problemleri de var. Şimdi sağlığıyla bağlantılı özellikle de sizden hariç etrafında belki de mücadele etmesi gereken, belki de bağımlılıkları da olabilir, etrafındaki bazı insanlar da olabilir. Yine kendinize göre alın burada. Çünkü biri ya da birilerinden de kaynaklı burada bir sıkıntılı durumunun gündemde olduğunu görüyorum. Sağlığına da yansımış çünkü bu. Ama maddiyatla da ilgili sorunları olduğundan dolayı bunlarla bağlantılı sanki böyle bir çözüm üretme düşüncesi içerisinde kendisi. Bakalım sonucumuz ne diyor ayrılar için. Şimdi zaten güzel haberi vermiştik. Yüz yüze gelme var dedik. Hadi en güzelini de söyleyelim. İletişim ve haber bekleyenler. Haber var. Şimdi aslında aklınızdaki kişinin yüreğinde, kalbinde duruyor bu haber. Yani kalpten göndereceği, gönülden göndereceği bir haberle size sevinç ve mutluluk var. Zaten yüz yüze gelmeniz de var. Ha, barışma var mı diye sorarsanız şimdi onunla ilgili zaten bir minik bir sağlama yapacağım yine bu açılıma dair. Böyle bir ekstrem bir şey de katacağım buna bugün şimdi size. Ama şurada şu sonuca bağlamak istiyorum. Haber var. Onun yüreğinden, kalbinden, gönlünden gelen haber var. Sizin zaten kafanızda çok mahkeme yaptığınız, kararsız kaldığınız bir konuda bu haberden sonra net bir karar alacağınız mesajını da verebilirim. Şimdi şöyle bir kartlarımı toplayıp sonuca bağlamak istiyorum. Sonuç olarak diyoruz ki ayrı, dargın, kırgın, küskünler. Tamam, yüz yüze geliyorsunuz. Güzel güzel mesajlar var, iletişim var. Peki burada diyelim ki soralım. Bütün bunların sonucunda Bir barışma, bir birleşme ya da ilişkide tekrar bir süreç olacak mı diye bir soralım. Ondan sonra da bakalım sonucu bitirelim. Evet, şimdi bakın. Evet, bir görüşme var, bir iletişim var. Tekrar bir şeylerin muhakemesini yapmak var ama burada sıkıntılı ve hastalıklı bir durum var. Şimdi bu sıkıntılı ve hastalıklı bir durum engel olarak yansıyor. Tekrar o ilişkiye geri dönmek ya da tekrar bir şeyleri resetleyip baştan başlayabilmek adına. Şimdi burada önemli olan bakın sizin ve karşı tarafın düşünceleri ve fikirleri. Burada eğer ki ortak bir noktada buluşursanız, bakın hala ucunu açık bırakıyor kartlarım. Evet, şuradan bir siz geldiniz. Şöyle bir bakalım, sizin sevginiz ve aşkınız geldi ve karşı taraf geldi. Ya böyle bir şey yok. Evet canım gönül dostlarım, diyorum ki burada gerçekten sevgi ve aşk var ise bu ilişkide, çünkü her iki tarafta birbirinden kopamayan bir bağla bağlı, sevgi ve aşkın kazanacağını tekrar baştan sıfırdan, eğer ki şu hastalıklı ve sıkıntılı engeller aşılırsa bu ilişkinin süreceği mesajını da veriyor kartlarım. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca abone olmayı, lütfen yorum ve beğeni bırakmayı da unutmayın diye hatırlatmak istiyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.